Bitkilerden ben örnek vermek istiyorum. Her zaman hayvanlara örnek veriyoruz genelde ama bitkilerde de çok fazla iman hakikati var. Evrimin olmayışına bir sürü deliller var. Onlardan bir tanesinden ben bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi bitkiler fotosentez yapıyorlar. Fotosentez bizim hayatımızın hem bitkilerin hem hayvanların hayatını ve diğer bütün dünya üzerindeki canlıların hayatını devam ettirmesi için olmazsa olmaz bir mekanizma. Bu için de çok verimli bir şekilde yerine getirilmesi gerekiyor bitkiler tarafından. Bu işi yapan, bitkilerde yapan kısımlar da yapraklar bildiğimiz gibi. Bitkilerin çok önemli, çoğu bitkinin diyelim, çok önemli bir özelliği var. Bu fotosentez işlemini çok verimli bir şekilde gerçekleştirmek için güneşe en dik açıda kendilerini, yapraklarını tutmaya çalışıyorlar. Bu çok önemli bir olay. İsterseniz önce videodan gidelim, daha sonra konuşuruz üzerinde. Bakın bunu herkes görmüştür. Evin pencerenin yanına konulan bir çiçeğin bir müddet sonra yavaş yavaş yapraklarının pencerenin dışına doğru döndüğünü görürüz. Burada amaç nedir? Biraz önce bahsettiğim gibi yaprakların güneş ışıklarına tam dik bir şekilde gelerek en verimli şekilde fotosentezin sağlanması, güneş ışığından en verimli şekilde faydalanabilmektir. Peki bunu bitki nasıl başarıyor diye bakacak olursak, burada bilim adamları bir deney yapmışlar. Dilerseniz ona bakalım. Bakın burada iki tane bitki var. Tabii resmedilmiş. Bir deney yapmışlar. İki bitkiden bir tanesinin uç kısmını güneş ışığını geçirmeyen bir şekilde kapatmışlar. Sadece uç kısmını kapatmışlar. Bakın burada bir ışık kaynağı var. Güneş olarak değerlendirelim. Diğer bitkinin ise uç kısmını açık bırakmışlar. Sonuçta ne olmuş diye bakacak olursak bir müddet sonra ucu açık olan bitki güneşe doğru eğilim göstermiş. Diğer bitkinin ucu kapalı olduğu için herhangi bir şekilde bir eğim göstermemiş. Bunun sebebini merak etmişler ve deneyi devam ettirmişler. Bakın bir müddet sonra iyice uzuyor. <clears throat> Evet. Deneyin ikinci kısmında şöyle bir deneme yapılmış. Uç kısım kesildikten sonra araya geçirgen bir madde konmuş. Yani tam uç kısmıyla gövde kısmı arasına. Bakın şöyle bir uygulama yapılmış. Tekrar ışık kaynağı tutulmuş. Bakmışlar tekrar eğilme oluyor. Bitki yine güneşe doğru dönüyor. Burada da şöyle bir mekanizma olduğu düşünülmüş. Uç kısımda yer alan bir madde bu bitkinin güneşe doğru dönmesini sağlıyor. Peki bunu kanıtlamak için başka bir ilerisine daha götürmüşler deneyi. Onda da yapmışlar ki uç kısmını kesip güneşe tutmuşlar. Biraz önce bahsettiğimiz geçirgen maddeyi alt kısmına yerleştirmişler. Bir saat güneşte beklettikten sonra bir takım maddeler yine bu uç kısımdan bu araya koyulan maddeye geçmiş. Daha sonra bu madde alınmış uç kısımdan uzaklaştırılarak bitkinin belli bir kısmına dokundurulmuş ve yine ışık kaynağı olan tarafa doğru eğildiği gösterilmiş. Ama biraz önce bahsettik ki sadece uç kısmından kaynaklanan bir madde var.
Maşallah.
Bakın burada kırmızıyla resmedilen, animasyonda gösterilen madde oksin denilen bir hormon. Bitkinin güneşe doğru yönlenmesini sağlıyor. Bakın bir müddet sonra bu maddenin içinden bitkinin güneşten uzak tarafına özellikle yoğunlaşan oksin maddesi bu kısmın güneşe yakın olan kısımdan daha hızlı bir şekilde büyümesini sağlıyor. Ve hücrelerin arasındaki bitki hücresini, bitkinin gövdesini oluşturan hücreler arasındaki çimento diyeceğimiz malzemeleri, yani hücreleri birbirine tutan proteinlerin yapısında değişikliklere sebep oluyor. Böylece oradaki hücreler işte suyu daha fazla depoluyorlar, işte daha uzunlamasına bir yapı sergileyerek güneşe doğru bir eğim gösteriyorlar. Ve böylece ne olmuş oluyor? Yapraklar sonuç olarak güneşe dik bir pozisyon alarak güneşten en verimli şekilde yararlanma imkanı sağlanmış oluyor. Yalnız burada tabii büyük iman hakikatleri var. Şimdi bitki dediğimiz şeye baktığımız zaman herhangi bir şekilde bir beyinden bahsedemiyoruz. Gözden bahsedemiyoruz, kulaktan bahsedemiyoruz. Hiçbir şeyden bahsedemiyoruz. Bir kere güneşin ne taraftan geldiğini tespit edilmesi çok önemli bir durum. Yani hangi organıyla bu tespiti yapıyor diye bakacak olursak öyle bir organla biz karşılaşmıyoruz. Ama bilim adamları göstermişler ki bitkinin yüzeyinde güneş ışınlarını algılayan bizim gözümüzdeki fotoreseptörlere benzeyen bir takım maddeler var. Bu maddeler işte güneş ışığının ne taraftan geldiğini, hangi açıyla geldiğini hesap ederek ona göre bir yönlendirme yapıyorlar. Ama anladığımız tarzda bir beyinden bahsetmemiz mümkün değil bitkide. Yani böyle bir mekanizma yok. Yani nasıl bir sistem oluşabilir burada diye baktığımız zaman tabii ki bütün kuvvet sahibi Allah'ın bu işi her şeye takdir ettiği gibi, her şeye kadere hakim olduğu gibi bu işe de hakim olduğunu görüyoruz inşallah. Bakın sadece ışık değil, başka mekanizmalar da var bitkilerin büyümesini sağlayan. Onlardan bahsedelim isterseniz biraz da.
Burada ama çok ilginç nokta, o hormonu salgılıyor.
Evet.
Hormonu daha çok büyümesi gereken yere de yerleştiriyor.
Evet, tabii.
Yani
Hormon uçtan çıktıktan sonra güneş görmeyen tarafa yoğunlaşıyor.
güneş görmeyen tarafa yoğunlaşıyor.
Evet.
<laughs> Maşallah orayı büyütüyor. Yani çok acayip bir tasarım mucize var.
Evet, anladığımız anlamda bir damar sistemi de yok. Sadece difüzyonla bu maddenin akışı mümkün. Ama sadece tek tarafa akıyor. O da çok ilginç gerçekten.
Yani çok açık yaratılış. Yani ikinci bir açıklaması yok işte.
Evet, maşallah. Aha. İsterseniz bakın burada bir örnek daha var. Burada da bir bitkinin tohum halinden büyümesine bir örnek göstereceğiz. Bakın iki tane uç var burada. İki uç, bir kısmı kökü oluşturacak, bir kısmı da bitkinin gövdesini oluşturacak şekilde. Buradaki ilginç kısım şu. Kökü oluşturacak kısım ne tarafın aşağı olduğunu biliyor. Gövdeyi oluşturacak kısım da ne tarafın yukarı olduğunu biliyor. Bu da çok büyük bir mucize. Bakın daha ışık kaynağı hiç yok. Toprakla kaplı. Tabi burada çakıl taşıyla örnek verilmiş. Toprakla kaplı. Herhangi bir şekilde güneş ışığıyla hiçbir muhataplı olmadığı halde Bir muhtemelen yer çekimini kullanarak bir büyüme gerçekleşiyor burada. Gövde yukarıya doğru hareket ediyor. Kök aşağıya doğru hareket ediyor. Bakın. Gerçekten büyük bir mucize. Kök aşağı doğru hareket etmesi lazım. Yani tam tersini düşünemeyiz bile. Her birinin kendine göre bir sistemi var. Bakın bu büyüme nasıl oluyor diye bir deney de yapılmış. Bir müddet büyümeye izin verildikten sonra tohum yan tutulmuş. Yan bir pozisyon verilmiş. Yan pozisyon verildikten sonra ne olmuş görelim. Bakın şurası kökü oluşturan kısım, şurası da gövdeyi oluşturan kısım. Bir müddet sonra yönünü bulmuşlar. Yine yukarı kısmın burası olduğunu biliyor, farkında. Kök kısmında aşağıya doğru büyüme göstermiş.
Yer çekimine göre hareket ediyorlar.
Evet, yer çekiminin neresi olduğunun farkında. Yer çekiminin tersi istikamet olduğunun neresi olduğunun farkında. Biraz geriye alırsak göreceğiz. Bakın ilk baştaki büyümesi görecek olursak bu tohum normalde şu istikamette, yani burasının yukarısı, burasının aşağısı olduğu istikamette bir miktar büyümesine izin verilmiş. Daha sonra bulunduğu tabak yatay pozisyona getirilerek ne olacağı gözlenmiş ve böyle bir pozisyon aldığı görülmüş. Maşallah.
Maşallah.
Tamamen yaratılışa bir delil. Yani küçük bir tohumdan hiçbir şekilde böyle bir bilinç sergilenmesi beklenmemesi lazım normal şartlar altında. Yer çekiminin hesabı nasıl yapılır? Bunu bilmek mümkün değil. Yani deminki deneyde işte güneş ışığında bir hormon tespit edebilmiş bilim adamları ama şu ana kadar bunu açıklayabilen bir sistem henüz tespit edilebilmiş değil maşallah.
Bir de bitkiler mesela.
Maşallah. Bir ayetle devam edelim isterseniz inşallah. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sizin için yerde olanların tümünü yaratan odur. Sonra göğe yönelip istifa edip de onları yedi gök olarak düzenleyen odur. Ve o her şeyi bilendir. Bakara suresi 29. Allah buyuruyor burada. Sizin için yerde olanların tümünü yaratan odur. Bitkileri, canlıları, bizleri. İşte Erel Hocam'ın anlattığı gibi onu bir bitkinin yapmış olması, bir akıl teşkil edip bir sonsuz aklın örneği olarak o şekilde güneşe yönelmesi mümkün değil normalde baktığınızda.
Maşallah.
Ama Allah'ın dilemesinde bu mümkün oluyor. Ve Allah'ın gücünü, kudretini görüyorsunuz. Siz sadece bir bitkiye bakarak dahi maşallah.
Evet. Şimdi Allah yaratırken aslında sebeplere ihtiyacı yok Allah'ın.
Evet.
Yani bir hormonun olması orada, o hormonun gidip orada lokalize olması, güneşin aksi istikametinde oradaki hücreleri büyütmesi. Allah onsuz da yaratabilir. Ama güzellik olarak sebepler dahilinde yaratıyor böyle. O sebeplere takılmaması lazım insana.
Evet.
Yani bunun hani Darwinizmin ve materyalizmin akılsızlığında şu vardır. Ya bunun bilimsel bir sebebi vardır. Tabii ki var. Yani işte gördüğümüz gibi yani Allah hakikaten bir hormon yaratıyor. Orada özel genler var. O genler açılıp kapanıyor duruma göre, güneşin durumuna göre hareket ediyorlar. O hormonu üretiyorlar. O hormon da sadece güneş ışığının olmadığı bir yere gidiyor. Onu götüren oraya bir sistem de var. Allah onu da yaratmış. Yani bugün bilinmeyen şeyler yarın öbür gün hakikaten bilimsel sebepleri bulunuyor. Ama o sebepleri yaratan kim işte? Yani o konu o.
Evet.
Orada sen orada sebeplere bağlı kalıp durmuyorsun. Yani tam hormon yaptı bunu denir mi? Yani hormon akletti bunu. Veya işte o gen akletti bunu. Diyor bencil gen diyor mesela. <laughs> Genin neresi bencil? Yani genin bencilliği diye bir şey olur mu? Böyle saçma sapan atomların bir araya geldiği bir cansız bir maddedir yani DNA. DNA'nın işleyişi mükemmeldir. DNA kendi bunu yapıyor derse bir insan o DNA'ya şirk koşmuş oluyor o zaman. DNA yarattı diyor veya taş toprak yarattı, doğa yarattı. Mesela tabiat ana diyor.
Evet.
Tabiatın kimsenin anası olduğu falan yok işte. Yani burada Allah'ın yaratmasını biz o sebepleri gördüğümüz zaman Allah'ın yarattığını anlarız biz. Çünkü o sebepleri ve sonuçları Allah bir arada yaratır.
Maşallah.
Ama onlara ihtiyacı olmadan yaratır. Onun da insanın kavraması gerekiyor. Allah'ın gücünü hakkıyla takdir edemediler diyor. İşte onun için bazı Müslümanlar bu evrim tuzağına düşüyorlar. Kur'an'da evrimi göstermeye çalışıyorlar. Yani evrim bilimsel bir gerçek.
Ayetti değil mi hocam?
Efendim?
Ayet Allah söylüyor. Allah'ın gücünü takdir edemediler inşallah.
Takdir edemediler tabii.
Evet.
Ayette Allah biliyor. Onun yani gücünü takdir edemedikleri için Allah'ın haşa doğa kanunlarını kullanmaya, Allah'ın doğa kanunlarını kullanması diye bir şey olmaz ki. Allah ol deriz, hemen oluverir diyor. Bir de Kur'an'da Allah bu sebep sonuç ilişkilerini açıklıyor. Mesela gölgeyi yarattık diyor.
Evet.
Dilesek onu durgun kılardık diyor. Onu kendimize doğru çekivermişizdir diyor. Sonra diyor, bakın sonra ona delil olsun diye güneşi yarattık diyor.
Evet.
Yani gölgeyi ve güneşi ayrı ayrı yaratıyor Allah. Ama gölgenin olması için güneşe ihtiyaç var mı? Yok. Allah onu sebepler ve sonuçları bir arada yaratır böyle. Nitekim rüyada da var mesela gölge oluyor. Güneş mi var rüyada?
Evet.
Değil mi? Yani onu insanın kavrayıp anlaması için Allah bu güzellikleri yaratmış. Ama hiçbir zaman insan onlara kalmayacak. Yani baş ağrısı olduğunda değil mi? Bir ilaç alıyorsun geçiyor.
Evet. Evet.
Ama baş ağrısını geçirenin o ilaç olmadığını bilecek Müslüman. Yani onun Allah onu vesile kılıyor. Biz sebeplere sarılırız. Sebeplere sarılarak hareket ediyoruz. Dünyada bu şekilde. Allah'ın adetullah ve sünnetullah bu şekilde. Ama hiçbir zaman ona orada durmayacaksın. Onun Allah olduğunu her zaman bileceksin. O zaman işte insan şirkten arınıyor. Allah'ın sonsuz gücünü takdir ederek derin kamil imana uğraşıyor inşallah.
Maşallah.
Zaten imtihan ortamının gereğidir sebepler. Sebepler olmadığı sürece imtihan olmaz. Herkes iman eder, bir pozisyona düşerdi. Orada önemli olan takdir edip Allah'ın varlığını ortaya koyabilmek. Ya biraz önce mesela oksin hormonundan bahsettik. Yani sebep olarak ortaya koysak bile diyelim ki bir oksin hormonu var ama her hücrede etki etmiyor, belli hücrelerde etki ediyor. Bu bile tek başına bir sebep. Belki onun da bir sebebi var. Yani şu ana kadar açıklayamadığımız bir sebepleri olabilir. Ama bir sebep bulsak bile o sebebin ortaya çıkması, işte ilgili hücrede yorumlanması, o yorumun doğru anlamlandırılması, ona göre doğru hareketi yapması, her biri bunların tek tek zaten Allah'ın varlığını kanıtlayan sebepler.
Tabii o uyum, o detay, o kusursuzluk orada niye var yani?
Evet.
O bize Allah'a tesbih ettirtiyor zaten.
Maşallah.
Biz o detayları ve uyumu gördüğümüz zaman, o sebepler ve sonuçlar silsilesini gördüğümüz zaman zaten Allah'ın yarattığını tesbih ediyoruz. Orada ona bağlamıyoruz. Orada durmaz yani inşallah.
O materyalizmin mantığıdır.
Evet.
Maddeye bağlayıp her şeyi. Tabii ki bunun bilimsel bir sebebi var. Bilimsel sebebini yaratan kim zaten işte yani. Odur zaten. Değil mi inşallah?
Allah zaten inşallah.